Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım. Yazlık tığ ile yapılan güzel kolay bir örgü modeli. Elimde böyle e, Himalaya Bebe Lux ipinin devamı vardı.
Anne.
Elinizde hangi renkler varsa o renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Hem de elinizde böyle artan ipler varsa onları değerlendirmiş olursunuz. E, ya da yeni başlayacağınız bir ip ile de yapılabilir. Mavi renkle yapacağım arkadaşlar. İpimizi sabitleyerek başlayalım. İlk önce zincir çekerek başlıyoruz. Bununla, bu model ile şal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şal, bebek yelek modeli ya da bebek battaniye modeli yapabilirsiniz. Ee, istediğiniz alanlarda kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. O yüzden her ne yapacaksanız ona uygun büyüklükte zincir çekerek başlayacaksınız. Zaten üzerini devamını kurmak çok kolay. Göstereceğim. Şimdi ben otuz yedi, otuz sekiz hatta kırk adet zincir çekeceğim. Size gösterebilmek için küçük bir modelini yapacağım çünkü. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zincirlerimizi tamamlayalım. Zincirlerimizi çektim. Ben küçük bir model uygulayacağım için kırk tane zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içerisine şuraya ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki. iki tane zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yere, birinci trabzanı yaptığım yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle hiç zincir çekmeden ipi tığın üzerine aldım. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane atlayıp beşincinin içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar araya iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere ikili bir trabzan. Bu şekilde üçgen şekiller oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört atlayıp beşincinin içerisine ikili bir trabzan, araya iki zincir, aynı yere ikili bir trabzan.
Anne bacı, anne bu.
Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladım. Bu şekilde kenar kısmını da göstereyim nasıl bitireceğimizi. Kenarda böyle zincirler arttı. Hiç zincir çekmiyorum yine. İpi tığın üzerine aldım. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine ikili bir trabzan yapıyorum ve kenar kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Kenar kısmını yaptıktan sonra modelimizi çeviriyoruz ve bir sonraki sıraya geçiş yapıyoruz.
Bunun için beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi tığımın üzerine aldım. O üçgenimsi şeklin iki tane zincir çekerek boşluk bıraktığımız yere ikili trabzanlar yapıyorum. bir, iki. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Toplamda beş adet ikili trabzan yapıyorum. Böyle. iki, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra yine zincir çekmeden ipi tığın üzerine alıp bir sonraki boşluğun içerisine beşli trabzan yapıyorum. Yani beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş. Alttaki yuvaların içerisine böyle trabzanlar yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar devam ettirelim. Sıramızın sonuna kadar yaptım. Şimdi bitiş kısmını da göstereyim bu sıranın. Zincir çekmeden ipi tığın üzerine alıp alttaki zincirin içerisine üçlü bir trabzan yapıyorum. Şöyle. Böylelikle kenar kısmını oluşturdum. Çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. beş tane trabzanımız vardı. Sayıyoruz. bir, iki ve üç. Üçüncü trabzanın içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Şu alttaki sırayı yapıyoruz şu an arkadaşlar. Üçgenimsi şekilleri vereceğiz. iki tane zincir çektim. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Yine zincir çekmeden sayıyoruz. Bakın şuradaki beş tane trabzan var. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun üçüncüsüne bir, iki, üç. Üçüncünün içerisine ikili bir trabzan, iki tane zincir, aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle o üçgen şekilleri bu sırada da yapıyoruz arkadaşlar. Sıramızı tamamladım. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Şimdi de az önceki yaptığımız trabzanlı olan sırayı yapacağız. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor. Kenarı için yine beş tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Şuradaki iki zincir çekerek boşluk bıraktığımız yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı yere beş defa ikili trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden tekrar diğer yuvanın içerisine geçiş yapıyoruz ve ikili trabzanları burada da devam ettiriyoruz. Modelimiz böyleydi arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Sırayı tamamlayalım. Daha net anlaşılsın modelimiz.
Modelimiz böyleydi arkadaşlar. İki sıradan oluşan kolay, nazik bir model. Arkası da şu şekilde. Ben şimdi birazcık kalın bir iple yaptım ama eğer siz atkı ya da şal modeli yapacaksanız ya da yelek yapacaksanız elinizde şöyle ince ipler varsa bu model ince iple daha güzel olur arkadaşlar. Daha narin, daha güzel durur. Onlarla da yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. İsterseniz kendinize ya da bebeğinize e, yelek modelleri olarak kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.